Bismillahirrahmanirrahim. El-Müntakim. Suçlulara, adaleti ile hak ettikleri cezayı veren demektir. Allah Teala, suçluları hemen cezalandırmaz. Onları çeşitli yollarla uyarır. Yanlış davranışından dönmesi için, kendisine fırsat ve yeterli zaman verir. Tövbe etmeyenleri cezalandırır. Fakat bu cezalandırma kendisi için değildir. Zulüm ve gadre uğrayanlar içindir. Allah, dostlarından değil, düşmanlarından intikam alır. El-Müntakim, Celle Celaluhu. Suçluları, adaletiyle cezalandırıp, intikam alan. Bunca zulmü işleyenler, bir müntakim yok mu sanır? İşkenceye başlayanlar, bir müntakim yok mu sanır? Önünde diz büktürürken, masuma kök söktürürken, gözyaşları döktürürken, bir müntakim yok mu sanır? Vurup kırar peymaneyi, harap eyler kaşaneyi, yakar durur pervaneyi, bir müntakim yok mu sanır? Eşkıyadır, pazarımda, bir taş komaz hisarımda, rahat vermez mezarımda, bir müntakim yok mu sanır? Haklı olan, tutulmadan, gayyalara atılmadan, nar ehline katılmadan, müntakimi hemen tanır.